Bugünkü sohbetimizde yakalanmış olduğum kolon kanserinden nasıl kurtulduğumu, neleri yaparak bu hastalığı yendiğimi, belki bu hastalığa yakalananlar için bir fayda olur diye bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. Sevgili kardeşlerim, takriben bundan bir buçuk yıl kadar önceydi. Affedersiniz, dışkılamada bir değişiklik oldu. Dışkılamadaki değişiklik kolon kanserinin başlıca gösterilerinden birisidir. Dışkılamada değişiklik olunca eczacılık tecrübeme de dayanarak kanser olduğumu anladım ve bir gastroenteroloji uzmanına gittim. Kolonoskopi oldum. Kolonoskopi neticesinde bu uzman doktor gerekli tetkikleri yaptı. Patolojiye aldığı parçayı gönderdi ve dedi ki kalın bağırsağında dört santim büyüklüğünde tümör var. Ancak diğer uzuvlara henüz geçmemiş. Bu tümörün buradan alınması lazım. Yani ameliyat olman gerekir. Bir onkoloji hastanesine git dedi. Gastroloji uzmanının vermiş olduğu raporları alarak bir genel cerraha gittim. Genel cerraha raporları verdim. O da aynı şeyi söyledi. Senin ameliyat olman gerekir. Ancak dedi, ameliyat kararını verecek olan onkoloji uzmanıdır. Yani kanser uzmanıdır. Ameliyatı ben yaparım ama kararı verecek olan odur dedi. Ve böylece bir onkoloji hastanesine, özel bir hastaneye gittim. Onkoloji uzmanı ışın tedavisi olman gerekir dedi. Ve bir ay sabahlı akşamlı ışın tedavisi oldum. Bu arada da onkoloji uzmanının vermiş olduğu kanserle ilgili hapları kullandım. Işın tedavisinin sonuna doğru ışın tedavisini yapan, daha doğrusu yaptıran uzman doktora bu hastalıktan ameliyatsız kurtulabilir miyim dedim. Kesin çözüm ameliyattır dedi. Yani kibarca ameliyat olman gerekir dedi.
Işın tedavisinin sonunda bir ay internette dinlediğim, YouTube'da inceleme yaparken bir tıp profesöründen şunu öğrendim. O tıp profesörü, Allah rahmet eylesin, vefat etmiş. Diyordu ki, donmuş limonu kabığıyla beraber rendeleyin, yiyin. Bunun yanında kırmızı pancar günde bir tane yiyin. Bir diş sarımsak da gene her gün yiyin diyordu. Ben ışın tedavisinin sonunda bunu bir hakkım bir ay tatbik ettim. Yani her gün bir limonu buzdolabının buzluğuna koydum. Devriye günü onu rendeleyerek, kabuğuyla beraber rendeleyerek yoğurda kattım ve yedim. Sabahları bunu böyle yaptım. Öğleleri de her gün normal büyüklükte, aşağı yukarı yumurta büyüklüğünde veya biraz daha büyük bir kırmızı, kırmızı pancar soydum yedim. Akşamları da bir diş, büyük bir diş sarımsak, madeni olmayan havanda ezdim ve onu yoğurda katarak yedim. Ve ışın tedavisinden sonra bir ay bu kürü yaparak tatbik ettim. Tekrar onkoloji uzmanına gittim. Onkoloji uzmanı tekrar yaptırmış olduğum kolonoskopi neticesini inceleyerek ve e, röntgenleri inceleyerek dedi ki sen iyi oldun. Bir şeyin kalmadı şu durumda. Hastalığı atlattın ancak bizim kontrolümüzde olacaksın dedi. Sevgili kardeşlerim, burada şunun üzerinde durmak istiyorum. Daha doğrusu şunu açıkça belirtmek istiyorum. Üç uzman doktor, yani gastroenteroloji uzmanı, genel cerrah ve radyoterapiyi uygulayan uzman doktor, üç uzman doktor yani ameliyat gerekir, ameliyat olman icap eder dedikleri halde ben bu üç şeyi uygulayarak öyle zannediyorum. Gayet tabii ışın tedavisinin çok çok büyük te-, e, faydası olmuştur. Ama ışın tedavisine ek olarak donmuş limonu, kırmızı pancarı ve her gün bir diş pa-, e, sarımsağı yemem, öyle zannediyorum. Kanser hastalığını, yani kalın bağırsak kanser hastalığını atlatmakta büyük faydası olduğu kanaatindeyim. Zaten onkoloji uzmanına da dedim. Hocam dedim, ben ışın tedavisinden sonra her gün bir tane donmuş limon rendeleyerek yedim. Her gün bir kırmızı pancar yedim ve her gün bir diş sarımsak yedim. Acaba bunların faydası olmuş mudur? Tümörün yok olmasında dedim. Hayır, olmamıştır demedi. Niye yedin de demedi. Elbette dedi. Onlar da takviye etmiştir. Onların da faydası olmuştur dedi. Böylece onkoloji uzmanının da e, referansını almış oldum. Sevgili kardeşlerim, malum kanser illeti çok yaygın bir illet, çok yaygın bir hastalık ve ölümcül bir hastalık. En önemlisi bu hastalıkta geç kalmamak. Yani hastalığı birinci devrede yakalamak. Eğer hastalığı birinci devrede yakalayacak ve kolon kanserine yakalananlar kolon e, onkoloji uzmanın dediklerini yaptıktan sonra, ışın tedavisi ve gereken hapları yuttuktan sonra, yani onkoloji uzmanının tavsiyelerine uyduktan sonra biraz önce söylediğim her gün bir donmuş limonu rendeleyerek yerlerse, yoğurda katarak ve her gün bir kırmızı pancar yerlerse ve her gün gene bir diş sarımsak ezerek ama madeni olmayan bir havanda ezerek yoğurda katıp yiyecek olurlarsa kolon kanserini atlatmakta büyük faydası olacağı kanaatindeyim. Onun için bunu anlatmayı uygun gördüm ve faydalı olacağını zannediyorum, faydalı olacağını ümit ediyorum. Onun için bu sohbetimde bunları anlatmayı uygun gördüm sevgili kardeşlerim. Cenab-ı Allah rahmetiyle, mağfiretiyle cümlemize muamele eylesin. Allah-u Zülcelal bütün hastalara şifa ihsan eylesin. Allah'ın rahmeti, Allah'ın bereketi hepinizin üzerinize olsun.